Eyvah.
Oldu bu arada.
Oldu.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Ceren Taşdemir. Bugün bahsedeceğim konu spora başladığımızda ve sporla beraber de diyet yapmaya ya da beslenmeye, bu kilo vermek için, yağ yakmak için olabilir, kas yapmak için olabilir ya da sporla beraber tamamen sağlığı elde etmek, sağlık amaçlı yapılan bir beslenme olabilir. En sık aşağı yukarı üç dört tane yanlıştan bahsedeceğim. Şimdi birincisi, spora başlıyoruz, fiziksel aktivitemiz artıyor ve aslında normalde olduğundan çok daha fazla acıkıyoruz. Çok daha fazla acıktığımız için fazla yiyoruz. Ve bu fazla acıkma durumunun sonucunda aslında yememiz gereken miktarı aşıyor olabiliriz. Harcadığımız enerjiden daha fazla bir enerjiyi besin olarak tükettiğimiz zaman bu bize kilo alma olarak geri dönecektir. Spor yaptığımız zaman da çok fazla acıkıp eğer ihtiyacımızdan fazla besin tüketirsek bu bize kilo alma olarak döner. Zaten spora ilk başlayan insanlarda en sık şu duyulur: spora başladım ve kilo aldım. Bunun iki tane sebebi olabilir. Birincisi demin bahsettiğim fazla kalori almak. İkincisi de kas alıyor, kas yapıyor olabilirsiniz aslında. Kas yapma durumu daha iyi, daha beklenilen ve daha istediğimiz bir durumken maalesef enerjiyi fazla alıp da yağ yakmak kimse istemez. O yüzden ilk başta ihtiyacımız olan karbonhidrat, protein ve yağ gruplarını belirleyip ve bunu belirleyemiyorsak bir uzmandan yardım alıp ona göre beslenmemiz gerek. Eğer bu e, spora başladığımız zaman öğünlere gerçekten çok bir saldırma ve devamlı fazla yeme isteği duyuyorsak bir taktik olarak da öğünlerden on beş yirmi dakika önce iki üç bardak su içip daha çok tokluğu sağlayabiliriz. Bu aynı zamanda su tüketiminizi de arttıracaktır. Zaten sporla belli bir şekilde su kaybediyoruz. Onun da replasmanını bu şekilde yapıp bir taşla iki kuş vurabiliriz. İki. <laughs> Ses çatlıyor değil mi? İki. Ee, bu komik bir hata. Kendini bodybuildingci sanmak. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim kaslarımı da. Hiç belli olmuyor. Oluyor mu? Neyse, kendini bodybuildingci sanmak. Ee, şöyle bir sıkıntı oluyor. Porsiyonları çok abartabiliyor bodybuildingciler aslında. Gözlemlerime dayanarak söylüyorum. Proteini de, e, karbonhidratı da, yağı da bazen çok fazla tüketebiliyorlar.
Proteinin fazla tüketilmesinin kas yapımına çok ciddi faydası olduğu gibi bir yanılgı var. Aslında proteinin fazlası yağ dönüşüyor. Karbonhidratın da, proteinin de, yağın da fazlası hepsi vücutta metabolik olarak en sonunda yağ dönüşecek. Ayrıca proteinler kalorisiz diye bir şey yok. Proteinlerin de bir gramı dört kalori, karbonhidratların da bir gramı dört kalori. Yani aynı kalorik içeriğe de sahip ikisi. Peki ne kadar protein almalıyız? Aslında önerilen sıfır nokta sekiz ile bir gram arası kilo başına. Ve bu hesabı siz eğer kiloluysanız ve yağ oranınızı düşürmeniz gerekiyorsa ideal kilonuz üstünden yapacaksınız. Yani yüz otuz kilo ve ciddi anlamda, e, kırk elli kilo vermesi gereken bir kişi yüz otuz kilo üstünden yapmamalı bu sıfır nokta sekiz ila bir gram arası alınması gereken proteini. İdeal kilonuz neyse onu öğrenip hesaplayıp uygun yağ oranınıza göre ondan gideceğiz. bir nokta birlere, bir nokta ikilere ağır spor yapıyorsanız çıkabilir. Ama onun daha fazlası inanın yağ olarak depolanacak. Yani fazla protein yapmanız fazla kas yapmanız anlamına gelmiyor. Yine kendini bodybuildingci sanmakta ikinci durum şu. Benim, e, daha diyetisyen olmadığım zaman ve böyle fitness'a falan çok yeni başladığım zaman bir erkek arkadaşım vardı. Ve onlar bodybuildingle falan uğraşıyorlar. Onun ekibiyle ben bayağı vakit geçirmeye başladım. Spora hep beraber gidiliyor, spor yapıyoruz falan. Spordan çıkıyoruz, hep beraber yemek yiyoruz. Tabii onlar ne yiyorsa ben de bilmiyorum, bakıyorum. Ha, ben de yiyeyim onlardan falan. Ee, koskoca bir tabağa beyaz pilav, aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli gram bir tavuk göğsü. Beyaz pilav bu arada lapa pilav, yağsız, tuzsuz. Tavuk göğsü ızgarada pişmiş, hiç yağ yok. Tavuğun en az yağlı yerinden mümkünse. Böyle bir beslenme planı. Ve ben bunu sürdürdükçe ciddi şekilde kilo almaya başladım. Spor salonunda ölçüm yapıyoruz ve bu istediğimiz kilo alma tarzı da değil. Kas yerine devamlı yağ almaya başladığımı fark ediyorum. Sinirim bozuluyor. Her şeyi yapıyorum. Acayip sağlıklı besleniyorum. Yağsız, tuzsuz, devamlı içim dışım tavuk olmuş ve kilo alıyorum falan. Şunu fark ettim. Benim ihtiyacım olan protein miktarı bu değil. Yani benim aşağı yukarı belki de maksimum bir öğünde yüz yüz elli gram tavuk yemem gerekirken gidip onlarla üç yüz beş yüz gram tavuğa çıkıyorum. Bu bir. İkincisi, benim hedefim yağ yakmak. Yani gidip beyaz pilav gibi basit bir karbonhidrat türevi değil, gidip tam tahıllı, tam taneli, tam buğday ürünlerini tüketmem lazım ki çok hızlı acıkma olmasın bende. Kan şekeri ani yükselmesin.
E, gidip bulgur pilavı yemem lazım ya da işte kinoa, chia tohumu, tam buğday ekmeği tüketmem gerekirken gidip beyaz ekmek tüketip hem vücutta insülin salınımını arttırıyorum, kan şekerini arttırıyorum ve bu insülin anabolizan bir hormon. Yani vücutta yap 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 emri veriyor. Yağ yapımına kadar tetikliyor. Hem de çok fazla kalori aldığım için de bunlara bağlı olarak kilo almaya başlıyorum. Bir de e, biz özellikle kadınların yağ oranının bir miktar daha fazla olması gerekiyor erkeklerden. Bizim esansiyel yağımız çok daha fazla. E, yağı kesmek hiç uygun bir durum değil. E, pilavı lapa yapmak ya da tuzu da arkadaşlar ciddi bir miktarda kesmek zorunda değilsiniz. Yani e, şu alışkanlığı en azından kazanmanız çok uygun olacak. Yemeğe en azından tadına bakarak tuzu ekleme gibi. Hipertansiyon ya da kalp hastalığı durumunuz yoksa. Ya tuzu ya da yağı tamamen kesmek bir çözüm değil. İhtiyacımız olan miktarlarda almak çözüm. Sonrasında tabii işte üniversiteye başladım. Aa işte burada hata yapmışım falan diye o zaman çok sonra çakmıştım durumu. Ee, üçüncü hata, protein tozunun kas yaptığını sanmak ve supplementlere çok fazla abanmak. Protein tozu kas yapmaz. Kası siz yaparsınız, protein tozuyla desteklersiniz. Ve zaten protein tozu kullananlar günlük protein ihtiyacını besinlerle alamayıp onu protein tozuyla kapatmak isteyen insanlar. Artık çok elit sporcularda da bodybuildingcilerde de ortak bir söylem var. Herkes protein tozundan mümkün olduğunca kaçmaya çalışıyor. Birçok sebebi var bunun. Ödem yapıyor, doğal değil vesaire. Bu konulara zaten sonra supplementler başlığı altında girmek çok isterim. Ama şunu söylemeliyim ki imkanımız varsa proteini besinlerden alalım. Ve alamıyorsak o zaman protein tozları devreye girsin. Supplementler için de şunu söyleyebilirim. Eğer doktor tarafından teşhis konmuş bir hastalığınız yoksa, yani bir vitamin mineral eksikliğiniz yoksa, demir olabilir bu, D vitamini olabilir. Onun da hani e, supplementasyonunu yapmaya hiç gerek yok. Besinlerle mümkün olduğunca vitamin mineral alacağız. Bunlar sebzeler olabilir. Koyu yeşil yapraklı sebzelerde öncelikle besinlerle ihtiyacımız olan protein, karbonhidrat ve vitamin mineral ihtiyacını alacağız. Sporcu yiyeceklerini tüketmek ve bunun diyet yiyeceği olduğunu sanmak. Şöyle bir durum var. Sporcu içeceği ve çoğu aslında e, hiperkalorik. Yani kalori içeriği, karbonhidrat içeriği, protein içeriği artık ne koyuyorlarsa hepsinin bileşimi farklı olur. E, yüksektir. Çünkü o sırada elit bir sporcunun ya da atletin hızlı sindirip hemen kullanabileceği bir kaloriye ihtiyacı var. Biz eğer yağ yakmak istiyorsak hızlı sindirip hemen kullanabileceğimiz bir kaloriye ihtiyacımız yok. Bizim daha yavaş sindirip işte e, tam tahıllar ve tam buğdaylar da daha çok zayıflamaya yönelik hareketler yapmamız gerek.
Zayıflamaya yönelik de bu hiperkalorik şeyler değil, daha çok posalı şeyler tüketmemiz daha iyi. Yani oturup da kocaman bir tam buğday sandviçi yemek mi, yoksa böyle küçücük bir sıvının içinde çok ciddi kaloriler almak mı diye sorulduğu zaman tabii ki gastrointestinal sistemi çalıştırabileceğimiz, kan şekerini ani fırlatmayacak daha sağlıklı içeriklere de yönelmek çok daha iyi olacak. Sonuncusu yanlış sporu seçmek. Herkesin anatomisi farklı, herkesin kas yapısı farklı, herkes fitness yapmak zorunda değil. Fitness çok popüler ama herkesin vücut yapısına uygun değil. Mesela ben yıllarca çok spor yaptım. Voleybol oynadım, basketbol oynadım, yüzdüm ee, ve uzun sürede fitness'la uğraştım. Sonunda iki sene önce falan yogaya başladım ve inanılmaz bir şekilde yogayı çok stabil san- sanılıyor yoga ama e, aslında çok ciddi efor sarf edilen bir spor. En düşük yağ oranım ve en yüksek kas oranımı sağladığım bir pencere yogayı yaptığım zaman oldu. Bu fitness da değil, işte başka sporlar da değil. Yogada ben ideal ağırlığımı, ideal yağ oranımı buldum. Yani şunu söylemek istiyorum. Hem vücut tipinize uygun hem de iyi ve mutlu hissedebileceğiniz bir spora yönelin ki siz bunu hayat boyunca yapın ve bunu bir alışkanlık haline getirin. Çünkü yapılan sporda, e, uygulanan beslenme programı ya da diyette eğer siz bunu hayatınızın bir yerine koymuyorsanız hiçbir işe yaramayacak. O yüzden mümkün olduğunca bir şeyleri alışkanlık haline getirmeye çalışın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer bu tarz bilgilerden daha çok haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Sorularınız varsa ya da sporda ben de bu yanlışı çok görüyorum, bu yanlış çok yapılıyor ya da ben yanlış yapmıştım sonradan öğrendim benim dediğim gibi bir fikriniz ya da öneriniz varsa lütfen yorum olarak atın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada spor yaptığım videolara ya da supplementler hakkında yaptığım yorumlara, ürün incelemelerime ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Preview. Preview. Preview.